Kardiyologlar tarafından kalp cerrahlarına yönlendirilen hastalar neyle karşı karşıya kalacak? Biz kalp cerrahları olarak karşımıza gelen hastaların tetkiklerini inceliyoruz, ameliyat gerekliliklerine bakıyoruz. Onun dışında da ameliyat şekli, ameliyat yöntemi ve ameliyat riskleriyle ilgili hastalara bilgi veriyoruz. Bazı durumlarda hastalar ikinci bir uzman görüşü almak isteyebilirler. Böyle durumlarda da mutlaka tereddüt etmeden ikinci bir kalp cerrahına başvurarak ameliyatla ilgili fikirlerini de alabilirler. Kalp ameliyatları 3 ana grupta zamanlama olarak ele alınır. Birincisi acil hastalar. Bu hastalar tanıları konulduktan sonra hemen ameliyathaneye alınarak işlemleri yapılan hasta grubudur. İkinci grup ise erken ameliyat ettiğimiz gruptur. Bu hastalar ameliyatlarından birkaç gün önce hastaneye yatırılıp hazırlanarak ameliyata alınırlar. Son grup ise bizim elektif hasta grubumuzdur. Bu hastalar genellikle bir gün önce hastaneye yatarlar ve ertesi gün ameliyat olurlar. Ameliyat süresi ameliyatın zorluğuyla orantılıdır. Kısa vakalar genellikle 4-6 saat kadar sürmektedir. Ancak daha kompleks işlerin yapıldığı daha zorlu vakalarda bu ameliyat süresi daha fazla uzayabilir. Kalp ameliyatlarının birçoğu göğüs kafesi ön taraftan açılarak yapılmaktadır. Bu ameliyatlar kompleks girişimler olabildiği gibi ikili ya da üçlü kombine ameliyatlar ya da ikinci ya da üçüncü kalp ameliyatları olmaktadır. Ancak bazı ameliyatlar minimal invaziv dediğimiz küçük kesiden yapılabilir. Bunlar göğsün sağ ya da sol tarafından ufak insizyonlarla ya da robotik cerrahi ile göğüs kafesi önden açılmadan yapılan ameliyatlardır. Bu ameliyatlar arasında mitral kapak tamiri, mitral kapak değişimi ya da bazı uygun vakalarda koroner bypass girişimleri yer almaktadır. Ameliyat öncesi dönemde kan hazırlığı çok önemlidir. Ameliyatın şekline göre az ya da çok miktarda kan elimizin altında tedbir amaçlı bulunması gerekir. Bu kanlar peki nasıl temin edilir? Hasta yakınları, hastane ve Kızılay'ın beraber çalışması sayesinde ameliyat öncesinde temin edilebilir. Hastaların yoğun bakımda kalış şekillerini, hastaların gelişlerindeki mevcut hastalıkları ve ameliyat gecesindeki seyirleri belirliyor. Herhangi bir şekilde riski düşük hastalar ya da ameliyat gecesini iyi bir şekilde, düzgün bir şekilde geçiren hastalar genellikle bir gün yoğun bakımda kalırken ameliyat sonrası dönemde kanamanın olduğu, kalp fonksiyonlarının düşük olduğu ya da akciğerle ilgili riski olan hastaların biraz daha fazla kaldığını yoğun bakımda bilmekteyiz. Ameliyattan sonra yoğun bakımda hastalarımızı en kısa sürede sizlere göstereceğiz. Ameliyat günü genellikle çok yoğun geçtiği için, yoğun bir tedavi ve takip olduğu için pek mümkün olmasa da tedavinin ilerleyen zamanlarında en kısa sürede hastalar uyandığında mutlaka sizlere hastalarımızı gösteriyoruz.
Hastane kalış süresi ameliyat sonrasında 3 ila 7 gün arasında değişmektedir. Bunu belirleyen birkaç faktör vardır. Bunlardan bir tanesi ameliyatın şekli. Küçük kesili minimal invaziv ya da robotik kalp cerrahisi yapılan vakalar normal klasik ameliyatlara göre birkaç gün daha kısa kalabilirler. Bunun dışında ameliyat sonrası dönemde komplikasyon gelişen ya da bir takım tedavi ihtiyacının olduğu hastalarda ise bu süre biraz uzayabilmektedir. Hastaneden taburcu olduktan sonra genellikle hastalarımızı birinci haftanın sonunda görerek kontrollerini yapmaktayız. Ancak bazı hastalarımız bir takım şikayetler hissedebilirler. Bu şikayetleri hissettikleri zaman bize ulaştıklarında biz o gün içinde daha erken olarak kendilerini görmekteyiz. Birinci ayda yaraların iyileşmesi, güç ve kuvvetin toparlanması için iyi bir beslenme çok önemli. Bununla birlikte hastaların ek hastalıkları tansiyon, şeker ya da diyabet gibi mutlaka kontrol altında olmalı ve diyetleri de bu hastalıklara göre düzenlenmiş olmalı.